İlk bağlaç türümüz weil, denn, damit. Bu üçünün de olayı çünkü demek. Üçü de çünkü demek. Ama nerede, nasıl, ne amaçla kullanılıyor? Genellikle kullanacağımız bağlaç tipleri hep bu şekilde olacak bugün. Weil, çünkü, denn, çünkü, damit, çünkü zaten den'i ayrıca bağlaçlar kısmında pozisyon sıfırda mı anlatmıştık? Pozisyon 1'de Nebensatz'ta anlattık. Pardon, pozisyon sıfırda anlattık. Bir de denn, dan, dan mevzusu var. Denn, denn, dan mevzusunda anlatmıştık. Bir de burada anlatacağız. Nedeni belirtir weil, yan cümle bahseder. Yan cümle olayımızda neydi? İkinci sıraya geldiğinde fiili sona atardı. Böylece yan cümle olduğunu anladık. Zaten bağlaç türlerinde olayımız fiilin yeridir. Pozisyon olarak adlandırılır zaten. Pozisyon 1, Pozisyon 0, Nebensatz şeklinde, pozisyon 2 şeklinde gidiyor. Buradaki pozisyon yüklemin pozisyonudur. Yan cümle olanların hepsinde fiil sona gidiyor. Cümlenin başında ya da virgülden sonra sağ tarafta kullanılsa da ana cümleden sonra da kullanılsa, önce de kullanılsa her zaman o kalıbın içerisine giren fiili sona atıyor. Denn yine aynı şekilde bizim olayımız şudur. Nedeni belirtiyor bu arkadaşlar. Aynı weil gibi nedeni belirtiyor. Ama yan cümle değil, ana cümledir. Yani pozisyon sıfırdır. Buradaki olayımız ne? Fiil ikinci sırada kalır. Yani hiçbir şekilde pozisyonu değişmiyor. Damit ise sın diye amacıyla ama çünkü anlamı verir. Yani dolaylı yoldan değil, doğrudan çünkü anlamı verir ama cümle anlamında sın diye amacıyla ifadesi kullanır. Bakın diğer ikisi neden belirtirken bu amaç belirtir. Size geliyorum çünkü acıktım şeklinde. Ich lerne Deutsch. Ich möchte in Deutschland studieren. İki farklı cümleyi weil ile birleştirirken ich lerne Deutsch, virgül, yan bağlaç, yan cümle geldiği için weil ich in Deutschland studieren möchte. AlmancaÖğreniyorum çünkü Almanya'da okumak istiyorum. Nedenimi belirttim. Weil'ı kullandım. Yüklemi yani ikinci sırada bulunan pozisyondaki fiilimi, predikatı sona attım. Denn ile yaparken ich lerne Deutsch, virgül, denn ich möchte in Deutschland studieren. AlmancaÖğreniyorum çünkü Almanya'da okumak istiyorum. Burada ise denn pozisyon sıfır olduğu için ikinci sırada olduğu yüklem. Ama ikisi de aynı anlam veriyor. Damit ise ich lerne Deutsch, damit ich in Deutschland studieren kann. Almanca öğrenip Almanya'da okuyabilmek için birincisi weil ile bakın aynı. Şu şekilde de çevrilebilir. Almanya'da okuyabilmek adına, Almanya'da okuyabilmesi için Almanca öğreniyorum. Ya da okuyabilmem için Almanca öğreniyorum. Yine yüklemin ikinci sıradaki cümlenin sonuna yani bir nevi weil ile aynı anlama geliyor ki devam edeceğiz. Er spart Geld, er will eine Reise machen. Er spart Geld, Virgül, weil er eine Reise machen will. Para biriktiriyor çünkü seyahat yapmak istiyor. Seyahate gitmek için para biriktiriyor. Denn er spart Geld, denn er will eine Reise machen. Yüklem ikinci sırada. Para biriktiriyor çünkü seyahat yapmak istiyor. Yani seyahate çıkmak istiyor. Er spart Geld, virgül, damit er eine Reise machen kann. Weil hemen hemen aynı. Para biriktiriyor seyahat yapabilmek için. Seyahat yapabilmek için para biriktiriyor. Anlamların hepsi aynı. Sadece damit hani yapabilmek adına, yapabilmesi için sebebiyle. Çünkü olayı şeye bağlaması lazım. Amacı belirtmesi lazım. Diğer ise nedene bağlaması lazım. Bu yüzden seyahat yapmak istiyor. Bu yüzden para biriktiriyor. Seyahat yapmak istiyor. Bu yüzden para biriktiriyor. Weil ve denn. Seyahat yapabilmek için de para biriktiriyor. Neden? Neden? Sonuç, sonuç. Neden? Sonuç. Ich nehme meinen Regenschirm mit. Es regnet heute. Weil ich nehme meinen Regenschirm mit, weil es heute regnet. Şemsiyemi alıyorum. Çünkü bugün yağmur yağıyor. Nedeni belirttim. Sonucu ne? Şemsiye aldım. Bu yüzden weil'ı kullandım ve yüklemi sona attım. Denn ich nehme meinen Regenschirm mit, denn es regnet heute. Şemsiyemi alıyorum çünkü bugün yağmur yağıyor. Ne yaptık? Fiili ikinci sıraya aldık den'den sonra. Yine sebep ne? Şemsiye almamın sebebi ne? Yağmur yağıyor. Damit'e geldik. Ich nehme meinen Regenschirm mit, damit ich nicht nass werde. Şemsiyemi alıyorum ıslanmamak için. Islanmamak adına sonuç şemsiye alıyorum sebep. Şemsiye niye alıyorsun ya? Islanmamak için. Kendisi direkt sonucu bağlıyor. Yani amacı bağlıyor. Birinci kısa grubumuz bu.